Dünyaya her çocuk getirene anne baba denemiyor maalesef. Bu kez bir anne ve baba 8 aylık bebeklerini gözlerini bile kırpmadan sokağa terk etti. Tir tir titreyen, aç susuz kalan bebeğe mahalleli sahip çıktı.
Annesi, babası onu acımadan bu sokağa, bu duvarın dibine terk edip gitti. O andan beri gözlerindeki yaş bir an olsun dinmedi. Adı yok. Vatandaşlar 8 aylık olduğu tahmin edilen talihsiz bebeği Adana Dumlupınar mahallesindeki bu duvarın dibinde ağlarken buldu. Üşümüş, acıkmıştı.
Aldı yukarı götürdü. Kıza diyor ben süt vereceğim, üstünü değiştireceğim. Sonra polise telefon açın gelsin götürsün.
Mahallenin kadınları seferber oldu. Eve çıkarıp üzerini değiştirdi, karnını doyurdu. Sonra da polise teslim etti.
Vallahi çok kötü bir şey.
Ailesinin sokağa bıraktığı talihsiz bebek sevgi evine gönderildi. Anne babasını bulmak için de çalışma başlatıldı.